Durun. Durun. Ay, ne oluyor ya? Aa, alarm çalmış. Neyse aşağıya ineyim de bir saat kaç? Hmm, daha varmış. Şimdi artık sahura kalkalım. Vanilyayla Tontik daha uyuyor. Hmm, hmm. Canım köpeklerim. Ay <laughs> canım köpek ve kedim ya. Elimi yüzümü yıkayayım da öyle ben şey sonra hmm, bir güzel yıkadım. Tamam, şimdi yemek yapacağım ama sahurda ne yesem acaba? Ne yesem? Buldum. Yumurta yapalım. Alayım. Ocağın altını yakalım. Tamam, iki tane yumurta yapacağım. Ay. Bir tane de bundan yapalım. Ya, ay, yağ koyalım. Tamam, şimdi yumurtamı bir kaba kırayım. Şu kasemin içine kırayım. Bir gelsen. Ağlayacağım. Ya. Lan gel. Tamam. Şunları hemen bir karıştırayım. Tamam, şimdi dökelim. Kafa yemek elde değil ya. Ay girsene. Tamam, karıştır karıştır. Hı. Oh, tamam. Bu pişti. Tamam, şimdi bunu bir kasemin için, tabağın içine alayım. Tamam, şimdi başka ne koyayım? Salatalık dileyim. Ay. Şurada keselim. Kesemiyorum. Kes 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 kes.
Çık çık çık. Kestik. Ama senin ne işin var? Ya. Defol git bana. Pardon. Domates de doğrayalım. Domates şuradaydı. Bunu da doğrayalım. Doğradık. Tamam, şimdi çayımı demleyeyim. Çayım da hazır. Artık artık sahurumu yapayım yani. Ekmeğimi alayım. Yumurtamı da alayım. Güzel yiyelim. Hı. Ay. Yiyemiyorum. Oh, bu da çok güzel olmuş. Bir tane daha ekmekle yumurta alalım. Kafa yiyeceğim. Vallahi kafa yiyeceğim. Şimdi şunu da salatalığı da yiyelim. Tamam, şimdi bulaşıkları toplayayım. Aslında sabah hizmetçi mi toplasam? Ama niye onu iş çıkarayım ki şimdi? Şunu da alayım. Alamıyorum şu an. Biraz tatlı da yiyeyim. Tamam. Bol bol su içmem lazım. Zeytin de yiyelim. Şimdi bardağıma su içeyim. Sen şimdi biraz kaç bardak oldu? İçemiyorum, tamam. Şimdi ben tuvalete gideyim. Yine içerim. Tamam, çöp atalım. İki bardak kardeşim hapşurdu, kusura bakma. Seni gebertirim bak. İki bardak daha içeyim. İçemiyorum şu an. <laughs> Şimdi bir... Hmm, ne oldu Tontik? Sen niye uyandın? Acıktın mı? Dur sana mamanı koyayım. Al ye bakayım. Su mu da su da suyunu da iç. Gel biraz bir tane daha su doldurayım sana. Tamam. Al bakayım. Hmm. Hadi uyuman lazım Tontik. Tamam sen bilirsin. Ben uyuyorum, haberin olsun. İyi geceler. Gel seni de uyutayım. Vanilyanın mama kabı yok. Niye işedin? Neyse hadi. Tamam hadi bir şey olmaz, uyu. Tamam hadi hadi. Hadi bakalım. Dur şunu kumunu hemen değiştirelim. Piş piş. Çok pis kokuyor. Tamam. Değiştiremedik. Bir daha şöyle dök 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 dök. Tamam. Yeter bakalım. Hadi iyi geceler. Televizyon nasıl? İki televizyonu da kapatalım. Tamam, artık uyuma vakti. Evet arkadaşlar, videom bu, pardon. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.